Biz de vatandaş buranın, biz de yaşamayı biliriz, biz de insanca.
Şimdi 6 ay içinde biz burada temel atacağız. Tamam mı? En geç 6 ay içinde burada temel atacağız. Atamazsak dersin ki sen böyle dedin, geldin buraya konuştun ama yine yapmadınız. De gel benim yüzüme, tamam mı? Ben de görevimi bırakacağım. 6 ay içinde Mamak'a kentsel dönüşüm projesine temel atacağız diye kendisine söz verdim. Şimdi o sözü tutmanın mutluluğu, gururu içerisindeyim değerli kardeşlerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Bakanım bu defede söz verdi bana. Dedi ki
Ne dedi amca o zaman?
Mardin dedi ortasında veyahut dedi sonunda dedi, temeller atacağım. Temeller atmazsam dedi masayı terk edeceğim dedi. Ve de sözünde durdu. Mart'ın 15'i miydi 20'si miydi ilk temeli buraya attık.
Mehmet amcamız anlatıyor o günleri dün gibi. Biz Kasım 2018'de buraya kentsel dönüşümle ilgili ziyarete gelmiştik. Orada işte muhtarımız Mehmet amcamızla da birlikte saha ziyaretleri yaptığımızda Mehmet amcamıza buraya en geç Mart ayına kadar ihalesini yapacağız ve çok kısa bir sürede de konutlarınızı bitirip teslim edeceğiz dedik. İşte bugün sahada inceleme fırsatı bulduk. Yerleşim olarak baktığınızda yatay mimari dediğimiz yatay mimari esaslı ve malzeme olarak da hakikaten 3 sınıf malzemelerin kullanıldığı, burada çevre düzenlemesiyle, altyapısıyla örnek bir kentsel dönüşüm projesini hayata geçiriyoruz. Ve inşallah Kasım ayı içerisinde de hak sahibi vatandaşlarımıza Mamak'ta 550 konutumuzu teslim edeceğiz. Korona süreci bitsin, yıl sonu teslim edeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Eve de çay içmeye geleceğiz.
Şimdi sen söz verdiğin zamanı gelen. Ben de söz veriyorum sana geleceğim.
Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun.
Tamam mı?